Kabulü için dua. İki rekat hacet namazı kılınır. Her rekatında Fatiha'dan sonra yirmi bir İhlas-ı Şerif suresi okunur. Namaz bitince şu dua okunur. Estağfirullah ya Rabbel Arşil Azim. Estağfirullah ya Rabbel Arşil Kerim. Estağfirullah ya Rabbel Alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi adedi ilmike yahu ya menhu la ilahe illahu entel hayyul kayyum ve la şerikelek ve lekel mülkü ve lekel hamdü ve inneke ala külli şeyin kadir. Ya Hannan, ya Mennan, ya Bedi'es semavati vel ard, ya Zel Celal vel İkram. Eşhedü en la ilahe illallahul ehadus samedül lezi lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ehad. Burada dileğinizi söyleyebilirsiniz. Dileğinizi söylemeden evvel yedi defa salavat, salavat-ı şerife okuyunuz. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amin, amin, amin. Ya Rabbel Arşil Azim. Bitirirken yine salavat-ı şerifle kapatıyoruz.